Herkese selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi 95. seviyeye ulaştım. Ejderha Ateşi burnuna geldim. Buraya gelmemin sebebi öbür dünya etkinliği başladı arkadaşlar. Bu etkinliğe dair sizlere bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Onun için de 95 seviye olduğumu biraz erken göstermiş oldum. Videoya başlamadan önce sizler de beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Öbür dünya etkinliğine katılmak için Ejderha Ateşi burnuna geliyoruz arkadaşlar. 3 tane siyah mektupla portal üzerinden öbür dünyaya ışınlanıyoruz. Ve daha sonrasında öbür dünyada görevlerimiz var. Onları yapıyoruz. Evet, geldik şimdi öbür dünya portalına. Arkadaşlar bugüne kadar hesabınızı kasarken ölü alevleri biriktirdiniz. Bu ölü alevlerini çiçek çocuklar etkinliğindeki gibi düşünebilirsiniz. Elimizde ölü alevleri birikti. Şimdi bunları takaslayacağız ve kullanmaya başlayacağız. Bakalım. Ben 546 tane biriktirmişim arkadaşlar. Siyah mektup 10 tane ölüm elçisine veriyoruz ve boss'un yanına giriyoruz. İlk başta 3 tane de yapıyoruz. Portala geliyoruz. Hayat suları içeride dirilmemiz için lazım. Her birisini kullandığımızda iki katına doğru çıkıyor hayat suları arkadaşlar. Yani bir kere ölünce 1, iki kere ölünce 2, 3 kere ölünce 5 şeklinde vererek gidiyor, artıyor. O yüzden buna dikkat edin. Sınavlar var arkadaşlar. Bu sınavları sırayla yapıyoruz ve sınavların sonunda Asomedus'un yanına giriş hakkı kazanıyoruz. Asomedus'u kestiğimizde ise farklı farklı birçok şey elde edebiliyoruz. Ölü ruhlarını da burada Asomedus'un canını azaltmak için kullanıyoruz. Ne kadar az can o kadar kolay kesmek diyeyim ben size. Yine aynı şekilde burada gördüğünüz görevleri tamamladığımızda yukarı çıkmak için farklı farklı özellikler kazanıyoruz. Ve kurtuluş metni var arkadaşlar. Bu metinden de elde ettiğimiz güzel malzemeler var. Bunların detayını anlatacağım sizlere. Eğer Asomedus anahtarınız varsa bunları yapmadan direkt Asomedus'un yanına geçiş yapabiliyorsunuz. Ben bir sınava gireceğim. Sizlere göstereceğim arkadaşlar. 10 mektup lazımmış. Hemen 10 mektup yapalım. 10 mektubu yaptıktan sonra ilk sınava girelim ve ne olduğunu size göstereyim. Ben şu an kesebileceğimi düşünmüyorum ama sizlere bilgi olsun niyetiyle bunu yapmak için gireceğiz bakalım. Evet. Geldik arkadaşlar. İki tane boss bizi karşılıyor. Bunlardan bir tanesi doğru olan ve doğru olan boss'u kestiğinizde sizlere bir kostüm veriyor. Önce başlık, sonra kostüm, sonra silah fişi ve daha sonrasında da arkadaşlar bir tane lanetleme eşyası veriyor en sonuncu boss'tan. Bu boss'u kestikten sonra elde ettiğimiz Başlık 100 karanlık direnci ve 100 saldırı değerinde bir şey veriyordu. Tam hatırlamıyorum özelliklerini. Fakat Asomedus'un karşısında fazlasıyla güçlü olabileceğimiz bazı silah fişleri ve kostümler elde ediyoruz. Çünkü bununla boş bir hesap bile ortalama 100k vurabiliyor. Araştırmalarımın sonunda gördüm. O yüzden bunları kesip Asomedus'un yanına girdiğinizde çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz ve çok avantajlı çıkabilirsiniz. Bu etkinlikten güzel şeyler kazanmanız için fırsat etkinliklerinden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi burada gelip bunları yaptıktan sonra elde ettiğimiz şeylerle üretebileceğiniz bazı malzemeler var arkadaşlar. Bu malzemeleri de göstereceğim fakat onu göstermeden önce Kurtuluş metnine gitmeye çalışalım. Bakalım gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz çünkü Asomedus'u yenmemiz gerekiyor. Burada ilk metini kendisi veriyor. Kalan metinleri sizin atmanız gerekiyor. Onu da eklemek istiyorum. Yani sadece bir tane metin var içeride. Bakın öbür dünya etkinliğine geldiğimizde burada bizim yapmamız gereken bazı aşamalar var. Bunları her tamamlayışımızda belli şeyler elde ediyoruz. İlk aşamada 3 anahtar ve bir efsun nesnesi. Bu 3 anahtar yine aynı şekilde lanetleme sandıklarını açıyor arkadaşlar. Bu lanetleme sandıklarından da güzel eşyalar elde ediyoruz. Bunların tabii ki en önemlisi lanetleme kalkanı. Lanetleme kalkanını geliştirmek için ve üretmek için malzemeler bu sandıkların içerisinde mevcut. Kendiniz de üretebiliyorsunuz ama yine de malzemeler her türlü lazım olacağı için sandıklara da ihtiyacınız olacak. Bayağı detaylı hediyeler var içerisinde arkadaşlar ama tabii ki bunları tamamlamak gerçekten ciddi bir mesai ve ciddi bir güç istiyor bununla alakalı. Nesne marketinden bir hidra yüzüğü aldım arkadaşlar. Bu hidra yüzüğünü ne için aldığımı şimdi sizlere göstereceğim. Bu etkinlik içerisinde elde ettiğimiz bazı eşyalar var arkadaşlar. Bunları artı basma itemleri gibi düşünebilirsiniz. Geliştirme malzemeleri gibi şeyler. Şimdi Hidra'nın arkasına ışınlanalım ve orada size bunların ne işe yaradığını göstereyim. Öncelikle 90 seviye olmanız gerektiğini zaten biliyoruz arkadaşlar. Etkinlik için de gerekli. O yüzden 90 seviyeden sonra Hidra yüzüğünüz varsa buraya direkt ışınlanabiliyorsunuz. Geldik haritamıza. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir sunak var. Bu sunakta üretim yapabiliyoruz arkadaşlar. Biz arındırma diyeceğiz. Arındırma kısmına geliyoruz. Arındırmayı açtıktan sonra pet, kurtuluş ankası dediğimizde arkadaşlar bu metinleri keserken düşen malzemeler işte bunlar. Bunlarla arkadaşlar bir anka üretebiliyoruz. Bu anka yağma petidir. Birçok kişinin merak ettiği bir şeydi yağma peti üretmek. Yağma petini buradan üretebiliyorsunuz kendiniz arkadaşlar. 7 gün boyunca rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ne kadar çok malzemeniz olursa o kadar çok şansınız olur. Her üretimden sonra malzemeleri bekletip tekrardan üretebilirsiniz. Kalkan da yine aynı şekilde burada üretilebiliyor. Ama kalkan birazcık meşakkatli arkadaşlar. Yani taş kalbi üretmek başlı başına zaten bir masraf diyeyim ben size. Gördüğünüz gibi malzemeleri burada. Bunları üretip daha sonra da kalkan elde etmeye çalışabilirsiniz. Kalkanınız bloklamalı gelirse ederi tabii ki çok çok yüksek miktarlar oluyor. Bu etkinliğin aslında detayları bu şekilde arkadaşlar. Temelde bunları yapıyorsunuz ve buradan kazançlarınızı elde ediyorsunuz. Eğer çarınıza, karakterinize güveniyorsanız kesinlikle etkinliğe katılmanızı tavsiye ederim. Çünkü birçok kişinin elde edemeyeceği şeyler bu etkinlikte mevcut. Sizler de bunları yaparak rahatlıkla, kolaylıkla bir yağma peti alabilirsiniz, bir lanetleme kalkanı alabilirsiniz. Ya da farklı farklı birçok şey yapabilirsiniz. Bunları satıp paraya çevirebilirsiniz. Yine sandıkları, anahtarları satabilirsiniz. Onların da şu anda alıcıları mevcut arkadaşlar. Şimdi size göstermek istediğim bir şeyler daha var arkadaşlar. Bu ölü alevlerini biliyorsunuz ki kendiniz kastınız ama yeterli gelmedi. Ölü alev destesini 50 hep karşılığında 100 tane alabiliyorsunuz. Anahtarınız ve metniniz yoksa da onları da yine aynı şekilde sandıktan elde edebiliyorsunuz. Fakat çıkma olasılıkları tamamen şans. Yani birazcık tesadüf işi. Ama metin kesmek istiyorsanız bolca app'le alabilirsiniz. Sandıkların fiyatlarına bir bakmak istiyorum. Şu anda sandık piyasası ne durumda? Bir bakalım görelim arkadaşlar. Lanetleme sandığı diyoruz. Etkinlik eşyasında bulunuyor. Lanetleme sandığının 9 tanesi 1 won, 6 tanesi 1 won değişiyor arkadaşlar. Yani şu anda baktığınızda 25-30 o bantlarda herhalde tanesi ediyor. Yine burada da artısızları var. 3 tanesini 50 M'e koymuş birisi, 5 tanesini 1 won'a koymuş birisi. Fena fiyatlar değil. Bu peti üretmek için malzemeleri yine aynı şekilde bundan da elde edebiliyorsunuz. Sandıkların içerisinden de malzemeler çıkabiliyor. Malzemelerin bazısı değerli, bazısı değersiz ama genel hatlarıyla böyle baktığımızda birçoğu değerli oluyor. Anahtarların da fiyatlarına bakalım. Bu tarz ürünleri arkadaşlar etkinlik eşyaları kısmında buluyoruz. Bunu da unutmayın. Ararken orada aramanız işinizi kolaylaştıracaktır. Tek tek bakmanıza gerek kalmaz. Anahtarlar da eğer fake değilse bunlar 7M'den başlıyor. Güzel. Artılı olanlar da 16M'den başlıyor. İyi bir fiyat. Yani şu anda bir sandık açımı için ortalama bir fiyat. Çünkü elde edeceğimiz şeyler içerisinden bayağı bir işimizi kolaylaştıracak diyorum. Burada da bu konuyu kapatmak istiyorum. Şimdi normal videomuza geçelim. Sizler de beğendiyseniz beğenmeyi, fikriniz varsa yorum yapmayı unutmayın. Farklı bir karakterle karşınızdayım. Çünkü bugün sizlere aslında en basit yağma petiyle yapılabilecek kasma yöntemini göstermek istiyorum. Hem çok karlı, aynı zamanda da çok kolay bir yöntem. Belli aralıklarla özellikle bu Alesta sunucusunun ay devri geldiği zamanlarda 5 günlük Leonidas peti geliyor. Kaçırmayın derim. Onu almanızı tavsiye ederim. 400 ya da 500 hep gibi bir para olması lazım. Bununla bu bölgede rahatlıkla element itemleri kasabilirsiniz. Bakır kolye, küpe vesaire gibi. Bunları zaten sizlere biraz sonra daha detaylı göstereceğim. Gördüğünüz gibi şimdi demircideyim. Demircide artı basacağım. Bakır kolyeleri artı 6 yapacağım ama gümüş kolye, gümüş bilezik, tahta ayakkabı, bambu ayakkabı, altın bezeli ayakkabı gibi şeyleri basmayabilirsiniz. Belki bir ihtimal bambu ayakkabıları artı 6'ya basabilirsiniz. Ama onun dışındaki şeylerin tamamını artı 0 olarak satabiliyorsunuz ve güzel paralar ediyorlar. Ben ilk turu bitirdim. Şimdi burada artıları basayım. Daha sonrasında size pazarı göstereceğim. Bakın neler kazanmışız ve ne kadarı satıyoruz. Gördüğünüz gibi pazarı kurdum. Şimdi pazarımızdayız. Tahta ayakkabıları, bambu ayakkabıları, gümüş kolyeleri, bakır kolyeleri ve Sunzi savaş sanatlarını pazara attım. Sunziler de diğerleri de tamamı aynı bölgeden düşmekte. Ben sizlere şöyle bir şey söyleyeyim. Ortalama 3M ve 7M arasında edecek itemler düşüyor burada. Çok güzel paralar kazandırıyor. Ben pazarı şimdi bırakıyorum. Ben kasmaya devam edecektim ama bir şey fark ettim. Size göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakır kolyeler çoktan satılmış bile. Çok hızlı bir satış var. Bayağı bir hızlı gidiyor. İlk günün sonunda iyi bir kar edeceğimizi umuyorum ben. Öyle söyleyeyim sizlere. Daha 24 saat olmadı bile ama güzel paralar bırakacak bize. İlk satış sürecimizi bitirdik. Şimdi pazarımı sizlere göstereceğim. Bir yandan pazara takviye yapıyorum. Bir yandan satıyorum. Aslında bir döngü halinde götürmeye çalışıyorum bu işi. Şöyle bir plan yaptım. 3 won 3 30M gibi bir para var. Bunu aldık. Şimdi bu paranın tamamını yan karakterime aktaracağım. Yani şamanıma. Şamanımda da farklı bir planım var. Sizlere onu göstereceğim. Şimdi ben bunu bir won'a çevirip şamana aktarayım. İlk turdan ettiğimiz karın tamamını şamana aktardık. 4,5 won gibi bir paramız var şu an üzerimizde. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız bunda? Gideceğiz. Bir ticaret camı alacağız ve pazar bölgesinde sandık açacağız. Şöyle bir şey geldi aklıma. Daha önce 4,5 won gibi bir parayla girdiğim sandık kumarından çok güzel bir para kazandım. Yani yaklaşık 17 won gibi bir para geri döndü bana. 13 won gibi bir kar ettim. Tabii bu o anki çok yüksek şansımdan kaynaklı mıydı bilmiyorum ama gerçekten büyük bir kar getirmişti. Şu an böyle bir şey düşündüm. Dedim ki burada sadece sandıkla parayı katlayabileceğim bir seri haline dönüştüreyim bunu. Umuyorum başarılı olurum. Yani sandıktan güzel şeyler çıkarsa güzel katlayarak gideriz. Bazı itemler attım ama ufak tefek. Ara ara burada sandıklar açacağım. Sandıklarımın tamamını bu hesapta açmayı düşünüyorum. Tabi yine de duruma göre karar vereceğim. Eğer bu çar şanslıysa burada devam ederiz. Çünkü sandıkların içerisinden çok güzel şeyler atabiliyor. Titan dioksit, ay taşı, bunlar Nemerejot'un sandıklarından alabileceğimiz itemler olurken Razador'dan da pet kitap sandığı ki pet kitap sandığının tanesi şu an 1 won gibi bir para yapıyor. Yine ejderha alevi alabiliyoruz. Bu da yaklaşık 90 M gibi bir para yapması lazım da.
Bunlardan böyle karma bir şekilde toplayacağım. Fiyatlarını görüyorsunuz. Yani Razador sandıklarını 6M ve 5M bandında bir değişken fiyat ödüyoruz. O yüzden şu an benim için 10-20K hatta 1M bile çok bir farklı değil. 10 tane sandık topladım. Şimdi bunları beraber bir açalım. Umarım güzel bir şeyler elde ederiz diye düşünüyorum. Bakalım Razador bize ne verecek? Ahmet soyma bıçağıyla başladık. Evet. Umarım şöyle güzel bir şey atarsın da biraz bizi mutlu edersin. Eğer bir tane pet kitap sandığı ya da alev alırsak harcadığımızın kat kat fazlasını alıyoruz. İlk karımızı etmiş olacağız. Şans yüzümüze gülerse kazançla çıkarız buradan. Eğer şans yüzümüze gülmezse de yapacak bir şey yok. Aynı zamanda buradaki her şeyi de pazara atarak sürekli nakite çevirmeye çalışacağım. Sandık açımlarına devam ediyorum. Oradan bir şey çıkmadığı için videoya eklemedim. Nemere'ye geçiş yaptım. Nemere açalım biraz da. Umarım Nemere'de biraz yüzümüze gülecek bir şeyler olur. Para etmeyeceğini bilmediğim şeyleri kenara ayırıyorum. Bakalım ne alacağız başka. Lider 21 bana daha önce titan dioksit vermişti ya. Onun sandıklarından almıştım bir tane. Tecrübe yüzü dursun kenarda. Hırsız eldiveni. İyi dursun kenarda. Bunlar bir kenarda dursunlar. Bakalım. Hadi bir titan. Lütfen. Artık yani bir tane titan almamız lazım ki şu ana kadar harcadığımızın üstünde bir şeyler kazanmaya başlayalım. Ama titan dioksit. Tamam, bir tane aldık. Arkadaşlar bunu ben daha önce 2 won 30M gibi bir paraya sattım. Bu çok güzel oldu. Titan dioksit zaten çıkarak bizim şu anki kadar harcadığımız bütün parayı kurtardı diyebilirim. Sandık açmak bir noktada karlı olsa da biliyorsunuz ki bir risk, bir kumardır. Yani ben şu an eğlencesini açıyorum. Sandık açmak nedense beni çok tatmin eden bir olay. O yüzden sizlere de bir yandan kar mı zarar mı göstermek istedim. 175 M param kaldı. Şimdi bir titan dioksitin fiyatına bakalım şu anda neymiş. Bunlar muhtemelen fake pazarlar. Bunlara inanmayın. 2 won, 12, 13, 14. Ben yine 2 won 30 M civarını atacağım. Yani bunlar çekilir zaten. Sıra bana da rahatlıkla gelir diye düşünüyorum. Bunlar zaten fake pazar gördünüz. Bu iki karakter kimse bilmiyorum. Belki aynı kişinin içeridir ama sürekli yapıyor bunu. Fake pazarları sürekli kuruyor. Özellikle Nemere ve Jotun'dan çıkan itemlere gördüğünüz gibi bakın burada da kurmuşlar. Ve akiklerin tanesi de 16'ymış. Akik de çıktı bu arada. Yani güzel şeyler elde ettik ama kar ettik mi derseniz şu an için bir kar göremiyorum açıkçası. Yani ancak kafa kafaya bir ihtimal kurtarır bizi. Onun dışında kar etmedik bu işten. Bakalım zehir kılıçlarını bir 36 ortalama bulursak, bizde 36 ortalama var bir tane. Onu pazara atacağız. Yani denge bir fiyat bulursam da çok saçma fiyatlar koymuşlar. Yani 37 ortalama 3,5 won. Mantıksız.
Bakalım artı 2'lerde ne var? Yani arkadaşlar pazarlar çok dengesiz bazı noktalarda. Hani bazı itemler hiç ummadığınız fiyatlara gidebiliyor. Gerçekten onu söyleyeyim. Ama genelde ilk sayfalara dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü ilk sayfalarda çok sık olarak fake pazarlar kuruluyor ve onlar sizin aslında fiyat bilginizi, bilmediğiniz şeyleri göz önüne alıp kurdukları pazarlar. Siz onu görüp "Aa, bu kadarmış" deyip attığınızda direktman çekiyorlar ve kendileri daha pahalı bir fiyattan sallıyorlar pazara. O yüzden sizler de bir şeyleri alırken dikkat edin. Hele ki pazarınızı kuracağınız zaman üzerinizde para yoksa, onu alabilecek bir para yoksa ya da çok uygunsa, hani satsanız kar edeceğinizi düşünüyorsanız o ürünü çekin. Zaten paranız olmazsa yine de hazırlanıyor diyecektir. Paranız varsa da uyguna gelirse kar edeceksinizdir. Ama böyle şeylere çok düşmeyin. Bir de beceri kitaplarına bakalım. Hakikat kitabı para etmiyormuş. 17,5. Güzel, en ucuzu 17,5 ve bu muhtemelen fake de değildir. Çünkü zaten gerisi çok saçma bir fiyata kurulmuş. O yüzden güzel. Arkadaş muhtemelen birilerini Tonga'ya düşürmek için kurduğu 8 wonluk pazarları, bütün kesinlikleri toplamış. Şimdi pazarımızı hazırlayabiliriz. Elimizdeki malzemeleri pazara sallayalım. Buradan takribi 3 won gibi bir para kazanacağız. Şu anda göz önüne aldığımda eğer her şeyi satarsak başladığımız miktardan 50 M gibi bir zarardayız. Yani sandıklar bizim yüzümüze çok gülmedi açıkçası. Sizlere bu içerikte anlatmak istediğim şey temelde şu arkadaşlar. Oyunda hiçbir şey yapmasanız bile sandıklarla şansınız eğer iyi ise büyük karlar edebilirsiniz. Bu titan dioksit bana bir tane çıktı ama geçen gün çarıma tam 5 tane çıktı. Yani 5 tane titan dioksit dediğiniz zaman sizin paranızı direktman 11 won gibi bir noktaya çıkartıyor. Bu çok güzel bir kar. Ben yaklaşık 20 NMR sandığından onu elde etmiştim. Yani 4 won gibi bir para harcayıp 11 won gibi bir para almıştım. Daha sonrasında Razadorlar falan da açıp işte pet kitap sandıkları, ejderha alevleri gibi şeyler de çıkarttım. Eğlenceli bir iş. Yani seviyorum ben bu aktiviteyi yapmayı. Eğer sizin de hoşunuza gidiyorsa sandıkların oranlarının çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Tabii kişiden kişiye de değişiyordur muhtemelen. Fakat ben bu hesapta çok bir kar edemedim. Lycan'ımda çok kar etmiştim. Sizler de eğer kar etmek istiyorsanız bu sandığı falan boş verin. En başta size gösterdiğim yağma işini kesinlikle yapın. Yani yağma işi mükemmel bir para bırakacaktır sizlere. 24 saati doldurmadan 4 won'a yakın bir para topladım ben o işten. Sizler de bunu sürekli olarak yapabilirsiniz. 30 günlük petiniz varsa Server'ın element itemlerinin işini siz yapabilirsiniz mesela. Bu şekilde düşünün. Bunu yapmaya devam edin. Videoyu izlediyseniz, buraya kadar geldiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Daha da hızlı içerikler yapmaya başlayacağım fakat şu an vaktim gerçekten buna yeterli değil. Kendi işlerim ve diğer yapacağım şeylerle beraber bunu götürmeye çalışıyorum. Videoyu burada bitirmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.